kaybeder, bir tek onun beşeri tarafı kalır. Beşeri tarafı demek hayvani tarafıdır. Yani yer, içer, dünyanın peşinde koşar, derdi dünyayı kazanmaktır. Bu beşerdir. İnsan nedir? İnsan Allah'ı tercih edendir. ALLAH deyince onun için her şey bitendir. ALLAH deyince kendini unutandır. Her şeyi unutandır. ALLAH deyince onun için akan sular durmalıdır. İş bitmelidir yani. Herhangi bir konuda ALLAH vahyetmiştir. ALLAH mı dedi, iş bitti. Kim söylerse söylesin. Ona dönüp bakamaz. Bakmamalıdır. Bu insandır. Yoksa ALLAH söylemiş ama diyor işte bu zamanda bunu, bu şu, şöyle olmuş, bu böyle olmuş deyip bahane üretir. Ama sonra insanlar benim için ne der, ne düşünür der. Ya da falan alim böyle söylemiş, büyüklerimiz böyle yapmış der. Niye? Allah'a karşı mağrurdur. Gurura kapılmış. Allah'a secde etmeye, secde etmek demek sadece başını yere koymak değildir. Nasıl ki zahiri olarak secde ediyorsak, bir de gönlümüzün secde etmesi lazım. Nefsimizin secde etmesi lazım. Aklımızın secde etmesi lazım. Aklın, gönlün, nefsin secdesi demek, ALLAH ne dediyse o. Bitti. Rabbim neyi emretmişse doğru odur, güzel odur. Kim ne derse desin. İsterse insan tek başına olsun. İsterse bütün insanlar onu yersin, kötülesin, düşmanlık yapsın. Bu onun için önemli olmamalıdır. Mümin böyledir. Hazreti insan böyledir.